Şu anda gördüğünüz gibi araç boyu kar var işte aracımızın boyunda. Aksi takdirde alt taraf uçurum. İşte bu karı bir nevi aşağıya atmaya çalışıyoruz. Hava şartları da elverişsiz zaten. Aşağı zaten çok büyük bir tehlike saçıyor farkındaysanız ta aşağıya.
Yani hata affetmeyen bir bölgedesiniz.
Hata affetmeyen bir bölgede çalışıyoruz. Onun için çok dikkat istiyor. Özentili bir şekilde devam ediyoruz çalışmamıza. Operatör o dönemlerde yanındaki yardımcı arkadaş yaya olarak önde gidiyor, yolu gösteriyor.
Sis olduğu için arkadaşımız bize yolu tarif ediyor.
Bir de sol tarafınız komple uçurum.
Doğrudur. Uçurum. Akdere'nin en tehlikeli kısmı burası.
Yardımcı olmak şartıyla önünü göremiyor. Ben yolu tarif ediyorum kendisine.
Sürekli bu sıkıntıları yaşıyor musunuz?
Evet, sürekli. Özellikle böyle kar yoğun olduğu günlerde, çok kar, sis olduğu günlerde göremiyor.
Bir de sol tarafınız tehlikeli bir durum.
Uçurum.
De dere yatağı olduğu için dağdan gelen çığ yolu kapatıyor. Ayrıyeten köy içerisinde de çığ oluyor. Birkaç kez vatandaşın evinin üzerine de geldi. Ama biz tabii ki bunlara şey etmeden görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Şu an kar yağışı devam ediyor hala.
Evet, şu anda kar yağışı devam ediyor. Fırtına da çıkmak üzere.
Fırtına da çıkacak yani.
Evet. Şu anda rüzgar başladı. Bırakıyor, alamıyor adam mecburen. Bırakıyor aslında.
He?
Kaç gündür yolunuz kapalı?
Bir hafta.
Bir haftadır.
He.
Şimdi açıldı, mutlu musunuz?
Mutluyum.
Yetkililere buradan ne söylemek istersiniz?
Ben bir şey bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Allah devleti saklasın.
Evet.
Geri gittiler. Bugün Allah razı olsun. Özel idareden bütün çalışanlara, herkese teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden istediğimiz saatte geliyorlar. Allah razı olsun.
Şu anda yaklaşık 1 metreye yakın kar var köy içinde.
Çok çok kar var. Bu sene çok kar var.
Tipi fırtına zaten.
Fırtına doğrudur.
Evet.
Tencereye kapanır.
Çok mutluyuz açıldığı için. İl Özel İdare'ye çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.
Evet.
Bir haftadır köy yollarımız kapalıydı.
Hı hı.
Ulaşıma açıldı. Biz de alışverişlerimizi yapacağız işte köy halkı olarak. Herkese çok teşekkür ederiz.
Yemek ikramında
Şimdi yemek ikramına geçeceğiz. Kadetiyle bulgur pilavı, <laughs> çorba. Öyle biz de elimizden gelen yardımı İl Özel İdare'ye sağlıyoruz, evet, köy halkı olarak.
bu şekilde sağlıyorsunuz.
Biliyorsunuz. Oysa ki çok güzel bir köy olduğumuzda ve her şeyden mağduruz. Onun için sizlerden buraya kadar geldiniz. Hepinize teşekkür ederim. İl Özel İdare Müdürlüğümüze, Sayın Valimize hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Allah hepinizden razı olsun. Ha, şimdi aslında bir haftadır buradaydık. Şimdi Kars'a gideceğiz. Hayvanlarımızın yemi bitmiş. Kendimizin yiyeceklerimiz bitmiş. Onun hepsini karşılaması. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.